Merhabalar arkadaşlar. ÇAP yayınlarının AYT denemesinden güzel bir analitik geometri sorusu çözeceğiz şimdi birlikte. Şekilde A 2,3 noktasından geçen D doğrusunun eksenleriyle oluşturduğu üçgen verilmiştir diyor. Yani şu üçgenimizi şu şekilde tarayalım. Buna göre bu üçgenin alanının A türünden eşiti aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş bize. Şimdi arkadaşlar şöyle y eşittir mx artı n olarak ben doğrumun denklemini yazarsam buradan da 0,b ve a virgül 0 noktalarını yerine koyduğum zaman sırayla ilk önce b noktasını yerine koyalım. N eşittir b ve diğerini de yerine koyduğumuz zaman çok işlemi uzatmıyorum. M eşittir eksi b bölü a olarak geliyor. Şimdi biz bu eşitlikleri denklem değerine yazdığımız zaman y eşittir eksi b bölü a çarpı x artı b olarak bir denklem elde ettik. Şimdi bir de şurada a 2,3 noktam var. Bunu da yerine koyarak ben aslında a'nın bir özür dilerim b'nin a türünden eşitini bulmak isteyeceğim. Yazıyorum yerine y yerine 3 yazdım eşittir eksi x yerine de 2 yazdığım zaman x eksi 2b bölü a artı b olarak geldi. Şöyle yapıyorum. 3'ü bu tarafa atıyorum. 3 eksi b eşittir eksi 2b bölü a. A'yı da buraya çarpım olarak attığım zaman 3a eksi ab eşittir eksi 2b olarak geldi. Şu eksi ab'yi de karşıya atarsam arkadaşlar 3a eşittir ab eksi 2b olarak geldi. Şurayı da b parantezine alıyorum. A eksi 2 olarak geldi. Bu a eksi 2'yi de buraya bölen olarak attığım zaman çok uzatmayayım işlemi. A eksi 2 eşittir b olarak geldi. Şimdi ben burada böyle bir eşitlik buldum. Bu bir kenarda kalsın. Şimdi benden üçgenin alanını istiyordu. Benim üçgenimin alanı ne? Şurası B birim. Şurası A birim. Bu bir dik üçgen. O zaman A çarpı B bölü 2 benim üçgenimin alanını veriyor. O zaman yazıyorum. A çarpı B yerine 3A bölü A eksi 2 bölü 2 yazarsam eşitliğimi şöyle devam ettireyim. 3A kare bölü 2 çarpı A eksi 2 olarak geldi. Bunu da tekrar düzenlersem 3A kare bölü 2A eksi 4 olarak benim üçgenimin alanının A türünden eşitini buldum. Şıklarıma bakıyorum. B şıkkında benim cevabım var. Çözümümüz bu şekilde. Umarım faydalı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkürler.